Bir taraftan da ben kadere inanırım. Kader de gayrete aşık. O yüzden ben gayret ettiğimi düşünüyorum. Mental olarak yorgunum. Yorgundum. Belki bu yüzden kaybettim diyebilirim. Ee, yoksa benim en büyük hedefim zaten finaller. Kendi senemde de finale kaldım. Bu sene de finale kalacak e, adaylardan biri olduğumu herkes söylüyordu. Arkadaşlarım, rakip takım. Kalamadığım için de içim buruk açıkçası. Benim için Survivor aslında hep finaller. Finalleri seviyorum. Bu düello finali de olsa bir final. O yüzden o heyecanı tatmayı ve iyi yönetmeyi beceriyordum. Ta ki e, düelloda finalde yenilinceye kadar. E, yenildiğim için hak ettiğimi düşünüyorum. Yani sonuçta atamadım. Benim yapabileceğim bir şeyi yapamamak zaten benim orada olmadığımı e, belli ediyor. Benim Survivor ruhuyla yarıştığım performans, e, belki insanlar hatırlar. Volkan abiyle düelloda oynadığım ilk oyun Yusuf Yıldız oyunu yani. Ben öyle atıyorum. Hatta kaçırdığım iki tane üç tane kum torbasına da neden kaçırdım diye soruyorum. Bana Murat Ceylan Yusuf kazandı dese dahi ben hep muhakeme yapıyorum kendimle. Yani aslında her zaman en iyi Yusuf'u yansıtmaya çalışıyorum. Ancak bu final düellosunda benim yerime sanki başka biri attı. Birincisi çok yorgunum. İkincisi Survivor kurallarını çiğnedim. Yani ihlal yaptım. E, ihlal sonucu ceza aldım. Düellodan bir gün önce sürgüne gittim. Sürgünde çatım yok, ıslak içinde, çiğler içerisinde uyandım. Yani bir sürü negatif şey beni aslında e, ayağa kaldırması gereken yerde daha çok yere itti. Mental olarak artık ne cezam bitecek diyordum kendi kendime, ne de buradaki e, olumsuz hava bitecek diyordum. Yani tükenmişlik sendromu diyebilirsiniz aslında benim için Survivor'da. Ve ben bunu hiçbir zaman yaşamadım. Evet, performansım düşüktü, düştü bir ara ayağa kalkar gibi oldum, tekrar düştüm vesaire ama bir insanın e, yapabilecekleri vardır. Ben de buradaki yarışmacı arkadaşlarım dahi birçok kişiye neler yapabileceğimi e, göstermiş e, hissediyorum. Ama bunu finalde gösteremediğim için üzgünüm aslında.